Herkese selam Titanlar arkadaşlar, biliyorsunuz ki bizlere önceki Brawl Talk'umuzda söylenmeyen bir şey vardı. Sonraki Brawl Talk Ekim ayında mı gelecek yoksa Kasım ayında mı? Bugün bunu araştıracağız. Daha doğrusu ben bu videodan önce arkadaşlar sizlerin yerine araştırmıştım ve çok mantıklı olduğunu düşündüğüm iki tane teori var. Şimdi ilk öncelikle yeni bir Brawl Talk'un gelebilmesi için ya bir Brawl Pass sezonun bitmesine gerek yok. Bunu zaten biliyorsunuz. Bir Brawl Pass sezonu içerisinde iki güncellemenin geldiği zamanları çok kez gördük. Ve bu güncellemede arkadaşlar şu anda Eylül ayındayız. Ekim ayında mı Kasım ayında mı gelecek? Yani eğer Kasım ayındaysa şu anda arkadaşlar bizlere gelecek olan kostümlerin hepsinin Eylül ve Ekim ayına dağıtılmış olması gerekiyor. Şimdi ben sizlere yeni kostümlerin geliş tarihini söyledikten sonra acaba e- Ekim ayına gelecek olan bir güncellememiz var mı? Yani bir challenge gelecek mi? Özel bir şey gelecek mi? Karakter kostüm gelecek mi? Eğer arkadaşlar Ekim ayı boş geçecekse o güncelleme bir Brawl Talk gelebilir. Onun haricinde biliyorsunuz ki Müslümanlar olarak kutlanmasa da Brawl Stars'ın her yıl kutladığı bir bayram var. Cadılar Bayramı'nın tarihi ne zaman arkadaşlar? Geçen sene kötü kole tarzı bir şey gelmişti. Bugün arkadaşlar bunları araştıracağız ve sizlere ya düşünceyi sizlere bırakacağım. Acaba Brawl Talk tarihi ne zaman olur? Bunu sizlere göstereceğim. Bu arada arkadaşlar gizem videosu beklemiyordunuz çünkü Brawl Talk yeni geldi ama artık ertelemeyeceğim. Vallahi erteli erteli arkadaşlar son günlere kadar geliyor. O yüzden gizem videosu geldi. Daha fazla gizem videosu gelmesi istiyorsanız da videoyu beğenmeyi ve halen kanalımıza abone değilseniz de abone olarak aramıza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video bin iki yüz like gelirse gerçekten çok sevinirim. Gerçekten uzun zamandır hiç abone alamıyoruz arkadaşlar. Abone olarak ailemize katılmayı unutmayın. O zaman hemen hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Şimdi ilk öncelikle isterseniz ben sizlere yeni kostümlerin geliş tarihini söyleyeyim. Daha sonra fikri sizlere bırakayım. İlk öncelikle Kötü Kraliçe. Bu arada abi bu güncelleme kostümleri niye hiç kimse paylaşmıyor ya? Vallahi zor buldum. Yabancının birisinden buldum arkadaşlar. O da yanlış olabilir, bilmiyorum. Muhtemelen doğru ama hiç kimse paylaşmamış. Geliş tarihlerini arkadaşlar zor buldum. Yapmayın böyle Supercell. Yani benim partner yapmıyorsun, bari partnerlerim paylaşsın. Neyse tabi ben bulamadım. Belki görmemiş olabilirim. Kötü Kraliçe Pam arkadaşlar otuz Ağustos tarihinde zaten yayınlandı. üç yüz elmas karşılığında kazıklayarak geldi. Onun haricinde Unicorn Barley kostüm arkadaşlar. Bakın bu kostüm ne zaman geliyor biliyor musunuz? on Eylül tarihinde geliyor. Yani gelmesine şu anda lan aa geliyor lan yakında beş gün falan altı günü kalmış. Yani muhtemelen iki üç gün sonra, bir iki gün sonra dükkana ilk gösterim olarak gelir diye düşünüyorum. Onun haricinde yakışıklı kol zaten yirmi yedi Ağustos tarihinde elli elmas karşısına geldi. Bu arada Unicorn Barley arkadaşlar seksen elmas karşına gelecek. Bunu da hatırlatalım. Lunar Piper arkadaşlar on beş Eylül. Bu arada on beş Eylül sanırım yeni ay yılı tarzı bir şey var. Yani bu Lunar Piper bir şeyin özel kostümü ama ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Bir şey kostümü arkadaşlar ama yani yeni ay yılı olabilir. Lunar Piper da yine on beş Eylül tarihinde geliyor. Yani biri on Eylül'de, biri on beş Eylül'de ve El Dragon arkadaşlar hangi tarihte geliyor biliyor musunuz? Bu da yine Eylül ayı içerisinde geliyor. Zaten bütün kostümler Eylül'e, yani Ekim'e ne kaldı? Eylül'de de arkadaşlar yirmi dört Eylül'de El Dragon ve iki seçeneği birden gelecek.
Onun haricinde ve son kostümde arkadaşlar Prens Sprout sekiz Ekim tarihine gelecek arkadaşlar. Şimdi bu kostümlerin geliş tarihini bir öğrendiniz. Peki Cadılar Bayramı'nın tarihi ne zaman? Şimdi arkadaşlar bizi çok fazla alakadar etmiyor ama yeni güncellemenin tarihini öğrenmemiz için bunu da esasında araştırmamız gerekiyor. Baktığınız zaman bu güncellemedeki tüm kostümler Eylül ayı içerisinde geldiğini gördünüz. Ve eğer Eylül ayı içerisinde geldiyse Ekim ayında sadece bir kostüm gelecekse arkadaşlar Brawl Talk'umuzun tarihi sekiz Ekim tarihinden önce olamaz. Yani neden olamaz? Çünkü arkadaşlar mesela Ekim ayında geleceğini düşünürsek yani Ekim'in e, birisi, ikisi, üç falan hafta sonuna denk geliyor. Çünkü biliyorsun ki arkadaşlar Brawl Talk'larımız hafta sonunda geliyor artık. Burada hemfikiriz diye düşünüyorum. Çünkü son birkaç Brawl Talk'umuz hafta sonu cumartesi pazar günlerinde geldi. Ve muhtemelen bundan sonra Brawl Talk'larımız da cumartesi pazar günleri gelir düşünüyoruz. Bir zamanlar arkadaşlar Brawl Talk'lar sabah saat on birde yeniyordu. Var lan ya, o günleri hatırlayanlar var mı da bilmiyorum ama sabah uykulu uykulu Brawl Talk izliyorduk. Ben bazen gece geç yattığım zaman arkadaşlar yani sabah kalkıp ulan kaç yani saat birde falan izliyorum arkadaşlar ama bu saat on birde yayınlanan zamanlar hatırlıyorsanız helal olsun, yorumlar kısmında bekliyorum arkadaşlarım. Neyse birazcık konuyu değiştirdik ama olsun. Şimdi arkadaşlar sekiz Ekim tarihinden önce bir Brawl Talk geldiğini düşünürsek şöyle olsun mesela e, Ekim'in ilk haftaları yani ilk günleri ilk hafta sonu geldiğini düşünürsek arkadaşlar atıyorum iki Ekim'de geldi. Peki abi Prens Sprout sekiz Ekim'de geliyor. Yani şimdi bu Brawl Talk'ta gelecek olan kostümler bu Prens Sprout'un havasını söndürmez mi? Şimdi arkadaşlar mesela sen Prens Sprout almak için taş biriktiriyorsun ama yeni Brawl Talk'ta daha güzel kostümler tanıtıldı ve sen o kostümlere özendin ve Prens Sprout'un satın alımı inanılmaz bir şekilde düşer. Supercell böyle bir şey yapar mı? Neden yapsın arkadaşlar? O yüzden yani sekiz Ekim tarihinden daha erken bir Brawl Talk gel gel gelmez diye düşünüyorum. Bu zamana kadar da hiç öyle olmadı zaten. Yani bir kostüm gelmeden bir Brawl Talk gelmedi. Yani şampiyon mücadelesi falan geliyor. Onlar arkadaşlar arada sırada geliyor. Onlar çok önemli değil de. E, sekiz Ekim'den sonraki hafta sonu arkadaşlar hangi tarihe denk geliyor? O da şey e, sanırım on Ekim tarihi falan olması gerekiyor arkadaşlar. on Ekim e, tarzında bir şey olması gerekiyor. Peki arkadaşlar şimdi Cadılar Bayramı'nın tarihi ne zaman? otuz bir Ekim Pazar günü arkadaşlar Cadılar Bayramı'na denk geliyor mu sanırım. Biliyorsun geçen sene arkadaşlar sezon e, kaça denk gelmiş? Sezon üçe denk gelmişti. Kötü Colette arkadaşlar gelmişti ve bilmiyorum başka Cadılar Bayramı kostümü gelmiş midir? Ha bir de Cadılar Bayramı'nda arkadaşlar her sene böyle e, kostümler var. Dönemsel kostümlerimiz falan filan var. Dönemsel kostümlerin bir geliş tarihi de var. Yani e, hangisi hatırlamıyorum ama İskeletor Piper falan var arkadaşlar. İskeletor Piper vesaire onlar bu sene son kere gelecek ve o kostümler her sene bir kere geldiği için bu sene gelecekler ve Ekim ayında geldiklerini hatırladığım kadarıyla Ekim ayında o kostümler gelecekse arkadaşlar muhtemelen bir korku güncellemesi ve bir Mortis'in morgu arkadaşlar. Yani bir yıldan uzun bir süredir Mortis'in morgunu bekliyoruz. Zaten kanalımızda araştırırsanız bayağı bir Mortis Morg hakkında gizem videoları yaptığımız, yapmışlığımız var. Bilmiyorum Supercell belki bu Ekim ayına saklıyordur Mortis Morg'un arkadaşlar, bilmiyorum tam olarak ama biz bu Brawl Pass sezon olarak bekliyorduk. Belki de bir yarı güncelleme olarak gelebilir. Şimdi arkadaşlar uzun lafın kısası yeni Brawl Talk'umuz Ekim ayında mı yoksa bir sonraki ayda mı gelecek? Yani bu güncelleme yetmiş günlük olarak başka bir güncelleme gelmeyecek mi?
Şimdi arkadaşlar Ekim ayında ve bir sonraki ayda hiçbir şekilde bir kostüm gelmeyeceği için, yani bilmiyorum, benim listelediklerim bu kadar. Eğer bir yanlışım varsa yorumlar kısmına yazarsınız arkadaşlar ama benim listeme göre son kostüm, yani son güncelleme sekiz Ekim'de gelecekse yani bu Brawl Pass'in son günleri çok fazla boş geçer. Yani eğer bir güncelleme gelmeyecekse Supercell bunları işte bir haftalık aralıklar değil de tüm iki aya yani böyle dağıtırdı. Dağıtmadığına göre yeni bir Brawl Talk'umuz biliyorsunuz arkadaşlar açıklanmamıştı Brawl Talk'umuzun sonunda. Ee, Ekim'de mi görüşeceğiz, Kasım'da mı görüşeceğiz, ne zaman görüşeceğimiz açıklanmamıştı. Ve birazcık heyecan yaratmak istediklerini düşünüyorum. Ben Brawl Stars arada sırada böyle yapıyor. Ve muhtemelen arkadaşlar bu da Brawl Stars'ın bizlere e, sun söylemediği ama muhtemelen bizlerin tahmin edebileceği bir şeydi arkadaşlar. Çünkü başka bir kostüm gelmeyecek. Ve benim düşünceme göre arkadaşlar bu güncelleme bir korku güncellemesi olabilir. Zaten dönemsel kostümlerimiz geliyor. Onlar için Prens Plus sekiz Ekim tarihine geliyor. sekiz Ekim tarihinden sonraki on Ekim ya da yani ondan sonraki hafta sonu da olabilir. Bilmiyorum. Ama arkadaşlar on Ekim'den sonraki hafta sonu on yedi Ekim'e falan denk geliyor herhalde. on altı on yedi Ekim'de de gelebilir mi? Gelebilir. Çünkü arkadaşlar Ekim'den sonra bir ay daha var ve o güncellemeyi de o araya sıkıştırmış olabilir. Yani kostüm geldi hemen yarın Brawl Talk falan filan öyle saçma olabilir. Bilmiyorum çünkü kostüm arkadaşlar dükkanda dört gün falan kalıyor ya. Bilmiyorum, belki e, Prens Sprout'un havası tam olarak sönmeden bir Brawl Talk falan filan sekiz Ekim on Ekim değil arkadaşlar, böyle on Ekim'den bir hafta sonraki Brawl Talk on beş, on altı, on yedi Ekim'de bir Brawl Talk'umuz gelebilir ama ben arkadaşlar şahsen Ekim ayı içerisinde bir Brawl Talk geleceğini düşünüyorum. Çünkü abi böyle boş bir Brawl Pass'ın olamaz. Tamam, kostümlerimiz güzeldi ki bu güncellemenin mini bir güncelleme olduğunu düşünüyorum arkadaşlar ben. Çünkü çok da fazla bir şey gelmedi. Yeni oyun modu da gelmedi. Hesaplaşma Plus geldi. Hesaplaşma Plus da muhtemelen arkadaşlar e, bir sonraki güncellemede kaldırılır mı bilmiyorum ama keşke normal hesaplaşmayla değiştirilse abi. Normal hesaplaşmadan daha güzel bence, bilmiyorum ama tam olarak. Normal hesaplaşma biraz bana sönük geliyor arkadaşlar. Böyle pusu, yani pusu falan olduğu için bilmiyorum arkadaşlar. Hesaplaşma Plus hakkındaki e, detayları ve kulüpler hakkındaki detayları da muhtemelen Ekim ayındaki Brawl Talk'ta söylerler diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü kulüpler hakkında da bir dizi iyileştirmeler yapılacağı söylenmişti. Tabii abi ben böyle diyorum da Ekim ayında Brawl Talk gelmeyebilir arkadaşlar. Bu bizim düşüncemiz. Sizler de kendi düşündüğünüz yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Arkadaşlar kısacası videomuz bu şekilde. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu videoyu iki kere çektim maalesef arkadaşlar. Bazen sorunlar olabiliyor. Yanlış bilgi verdiğim için tekrar çektim. Sonraki videolara kadar görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın ve bay bay.